Hepinize selamlardan merhabalar arkadaşlar. Tabii ki de ben normalde videoları kesit kesit yapacaktım. Önceki videom, yani bir önceki videom, yani ne desem yarım kaldı. Çekmiştim ona ikisini de. Ama yarım kaldığı için ve bayağı uzun süreceği için onu yapmadım. Şimdi çok bıdı bıdı kesip hemen oyunumuza başlayalım. Oyunumuzda abi easy kalsın yine. Çünkü easy olmayınca yani bayağı şeyler oluyor. Bayağı kötü şeyler olacak. O yüzden. Day 1. Yani gün 1. Başlıyoruz. Şimdi amacımız Granny'e yakalanmadan bitirmek tekrar. Tabi amacı herkes biliyordur. Ama bu sefer abi farklı bir yoldan kaçacağız. Ben önceden sadece bir kere kaçmıştım oradan. Teyzeli örümceğe yakalanmadan kaçacağız arkadaşlar. Teyzeli örümcek derken şu kanalizasyon kaçışından bahsediyorum. Ne yapsak? Wrench orada bak. Granny. Granny. Car key bulduk. Abi bu kar nerede ya? Biz bunun bir yerini öğrensek iyi olur da. Bak oradaymış. Gel gel. Sen ne yapıyorsun oralarda? Bak göremiyor bizi. Tamam abi, devam edelim. Bu arada arkadaşlar benim konuşmam birazcık değişik. Yani niye böyle konuştuğumu şey sorarsanız hastayım da o yüzden birazcık. Gene kapan konu. Oha, oradan geçiyor. Ama şimdi buraya gelecek. Buraya gelecek şimdi. Gel birader. Koşa koşa gel hadi. Gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Hop fake. Yersin böyle fake'i. Yavaşsın moruk. O kadar yavaşsın.
Moruk yavaş olduğu için bu işi hallederiz. Babaannişko işini. Senin o... Neyse. Arbaleti aldım abi. Gel. Gel geliyorsan babaanne. Babaannişko gel. Babaannişko gelebiliyorsan gel hadi. Babişko, babaannişko, babiş, anın. Arbaleti yersin böyle. Oğlum ver lan. Arbalet şeysini ver. Ya siktir git önümden. Pis karı. 4-5 saniyemi boşa yedin ya. Bir de burada beni oyalandırıyor. Şimdi gidiyoruz. Oyunda ilk defa bu kadar hızlı arbaleti buldum. İlk defa bu kadar hızlı arbaleti buldum ve şu an kapı çok hızlı çarptı rüzgar olduğu için. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah şu nineli örümceğin padlock key'i çıkar. Bu sefer diğer padlock key çıkarsa yemin ediyorum kısmetimin sıçayım, neyse. Safe key. İyi işimizi görür. Aa bak bu işimize yarar. Şu an Granny 2 dakika olmadığı için bayağı iyi ilerliyoruz. Bir de karpuzla işimiz vardı. Al karpuzu kaç. Abi güzel, tamam. Oğlum mesaj gelme artık bak. Hasta oğlum bu benim nereme yarayacak ya? Götüme mi sokayım bunu? Neyse. Bir Granny'yi çağırmayı deneyelim bakalım gelecek mi karı? Gelecek mi? Kadın yok oldu.
Tamam. Abi biz bu kitabı bulamadık daha. Daha kitabı bulamadık. Hadi babaannişko. Hadi babaannişko. Gel artık. Ne kadar yavaşsın. Gülme lan, gel yanıma gel. Bak ben böyle yapsam. Böyle oyunda gerçekten yapmak istemesem gelmezsin. Pardon yani ses yapmak istemesem gelmezsin ama ses yapmak istesem gelmezsin. Oyunda böyle bir gıcıklık var. Ben de daha demin niye konuşamadım çünkü Türkçem sıfır. Teyzeyi yine vuracağız. Arbalet nerede? Mermisi nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Ah, sehpasını da devirdik kadının. 800 yıllık yani babaannesinin. Şu an babaannişko yok. Biliyor bir de. Tablosunu düşüreceğim. Düşürdüm tablosunu da. Hangi boktan gelecek? Ben şuradan bekliyorum aga. Geldi. Bak oradan geldi. Vurdum seni babaannişko. Aa diye düştü. Gelsene. Sen burada mutfakta uyanacaksın. Ben seni artık böyle bayıltırım aga. Artık ben seni böyle bayıltırım. Ben seni böyle böyle Şükürler olsun şu teyzeli örümceğin anahtarını bulabildik. Yani kitabını daha doğrusu. Bulduk bunun kitabını arkadaşlar. Şimdi ben bunu bekleyeceğim. Bir de benim kahvaltı yapmam lazım. O yüzden ben burada bekliyorum arkadaşlar. Şu anlık bay bay, ben bu videoları kesit kesit yapacağım için. Yani öyle devam edecek. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Ben şuradan indim. Bakın. Şu en tepeden indim. Geldim geldim buraya geldim. Bir şeyler aradım ama bulamadım. Bulamadığımda da buraya geldim işte.
Şimdi arbaleti alıyorum. Bunu da aldım. Acaba Granny nerede? Yine bir şeyler devirdi karı. Abi mutfak küçük yapma ya.
Do you want to play hide and seek?
Abi seninle oyun oynamak istemiyorum. Ya bokunu yiyeyim yapma ya. Kadın nerede olabilir ki ya? En fazla bu tatlı minnoş nine nerede olabilir? Şuraya atalım da gelsin bu tatlı minnoş nine. Ben buradan bekliyorum. Ya o ananın ortamına ateş! Uyuşturucu okumla vurdum seni. Nine. Çık lan önden. Oha bayıldı lan. İlk defa mı görüyorum sanki oğlum? Neyse abi yardır. Abi yardır. Koş abi koş. Burada iki yazıyordu abi, orayı açacağım. Aha. En boklu yer burası abi. En boklu yer. Burada bokluk var zaten. Baksana şu kasvetli alana bakın. Her türlü bokluk var. <clears throat> Örümcek. Ay. Her seferinde seni gördüğüm zaman. Burada çekiç çıkabiliyordu. Aynen çekiç. Nerede olabilir aga? Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, ayaklarım titriyor ya. Aynen aga, geldik. Oğlum dur. Bu oyundan, yani bu yerden nefret ediyorum. En çok sevmediğim yer burası. Ve özellikle çok gıcık olduğum yerlerden birisi de burası. Nereye gidecektim lan ben? Ayaktaymışım. Teyzeli nerede? Her an çıkabilir mi? Ama çıkmasından korkuyorum ya. Daha demin yedi beni. Onun çocuğu olmaz. Tamam, geldim buraya. Elimde de çekiç var. Orada. Vallahi billahi orada. Granny de tepeden kapan koyuyor. İşte bu haydut. Abi şunun dişlerine bakar mısınız? Ağzını açıp kapıyor, ne kadar iğrençsin ya. Al çekicini de, istemiyorum, tamam ya. Siz ailecek bela mısınız? Git aga git. Bu belalı ne yapacak? Gitti mi bunun? Gittiğinden emin miyiz? Tamam. İlk ölüşümüzü örümcek yaptık. Örümceğe yaptık yani. Bu benim nereme yarayacak ya? Burada papağan. Ha, yarar aslında. Ver lan. Çekiçle ikisi mükemmel ikili. Karşıma çıkacak değil mi? Ama en önemlisi çekiç şu an.
Ananı babanı karını kızını. Yürüyemedim bile. Yani o kadar şey. Senin bak şu çekici var ya, şu çekiç. Onu senin o ağzına sokacağım, bir de ağzını açamayacağım. Şükürler olsun. Git ya git. Öf. Senin o ananı babanı karını kızını o anneanneni neyse. Buradan kaçmak imkansız aga ya. Vallahi bıktım sizden aga. Bıktım sizden. Bıktım be. Üf, yemin ediyorum ya. Önceden Granny'yi bitirirdik. Şimdi bitiremez olduk ya. Abi bitiremez olduk. Bitiremez olduk. Tamam devam. Devam ki. Devam ki. Devam ki. Devam ki aga. Ağzına sıçayım seni. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım senin. Ağzına sıçayım be. Bu sopayı senin üstüne oturtturacağım bak. Göreceğim. Bu sopayı üstüne oturtturacağım. La oğlum. Bak Granny, bunu senin üstüne oturtturacağım. Ağzına sıçayım, kaçacak yer yok. Kaçacak yer yok. Ağzına sıçtım. Kaçacak yer yok. Seni vallahi pes diyorum bak. Pes diyorum. Pes.